Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomda sizlere hikaye bölümüyle ilgili bilgiler vereceğim. Ee, oradan da bazı yapmanız gereken ufak tefek detaylar var. Yeni başlayan arkadaşlarımız için belki e, bilmeyebilir veya yapmamış olabilir. Ona istinaden bu videoyu hazırlayıp size paylaşmak istedim arkadaşlar. Hikaye bölümüne geldiğiniz zaman biliyorsunuz ki şu anda sizde e, yaklaşık bir ilk etap açık olması lazım. Yeni başlayan arkadaşlar için e, normal bölüm şu şekilde e, seçilmiş olarak başlar. En sonunda on sekizinci sahne olan bitiş felaket diye bitiyor olması lazım. Burada dikkat etmeniz gereken bazı konular var. Şöyle birinciyi açayım ben. Gördüğünüz gibi bütün bölümleri üç yıldız ile geçmişim. Buradaki üç yıldız ile geçmenin mantığı nedir? Şöyle göstereyim. Ee, en sonuncu bölüme gelelim. Bu bölümün. Burada bir tane son yaratığı iki yıldız geçmişim. Ben bunu üç yıldız geçmediğim için bana buradaki yakutu, yükseltme taşını ve e, bu ödemeyi yapmamış arkadaşlar. Hemen e, buna giriyorum arkadaşlar. Oradaki o üç yıldız tamamlayıp oradaki ödülü alabilmek için. Sizlere tavsiyem, e, ben bunlar çok işime yaradı. E, zamanında yakutlarım bittiğinde buradan geriden gelip maceraya girdim. E, buradaki yaratıkları kestim. üç yıldıza tamamladım. Ve oradan arta kalan e, almadığım yakutlarımı, görevlerimi almış oldum arkadaşlar. Şu andaki olduğu gibi e, gücüm elli milyona yaklaştığı için, bir önceki bölümün son boss'u kırk milyon istediği için e, aldığım ödül tamamlamış oldu ve rahat bir şekilde kestik. Gördüğünüz gibi bunu aldık ve bu şekilde e, tamamlamış olduk. Şu anda yeni başlayan kardeşlerim burada e, şu şekil gelelim. Normal bölümü oynuyor olması lazım. Yaklaşık bir on sekiz tane yakın e, bölüm oynayacaksınız. Her bölümü geçtiğinizde bir önceki bölüm veya bir önceki bölüme baktığınızda eğer tamamlan-, tamamlamadıysanız üç yıldızlara tamamlayın ve sandıklardaki ödüllerinizi alın arkadaşlar. Daha sonra bu bölüm bittikten sonra zor kısma geçeceksiniz. Benim de geçtiğim bölüm olaraktan. Bakın ben de yeni başladım. Daha ikincideyim ama şu an için hikayeye pek önem vermiyorum. İlerleyen zamanlarda buraya da önem vereceğiz gücümüz yükseldikçe. Şimdilik iki bölümdeyim. Birinci bölümde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane geçmemiş olduğum bölümler var. Dursun. Şu an için ihtiyacımız yok. Burada da yeni yeni devam ediyorum. Şu anda elli milyon güç istiyor bunu tamamlamam için. O yüzden bekliyorum, girmiyorum. Girersem alırım da tabii büyük ihtimal. Biraz daha gücümüz yükseldi. Girdiğimiz zaman bu dördünü birden Bitireyim. Dördü birden tamamlansın. Burada da güzel ödüller var arkadaşlar. Zaten buradaki oynamanızdaki en büyük avantaj size kullandığınız ejderhaları temin ediyor. Yani ilk normal bölümü bitirdiğiniz zaman e, sarı ejderhaya sahip oluyorsunuz. Oyun size e, buradaki kutsal ejderhalar bölümünden bu ejderhayı temin ediyor arkadaşlar. Bu şekilde buna sahip oluyorsunuz. E, en sonuncusunu. Daha sonra bunun e, bu gücünü çağırmanız için de şu anki oynadığımız, şu anda benim bakarsanız sevimli orman ejderhası yüzde seksen diyor bak sol tarafta. Burada hikayede ilerlemeye devam ettiğim zaman onun o gücünü açacağım. Açtıktan sonra onu da kullanmaya başlayacağım. Onun da bayağı bir bazı avantajları var. Ee, ona istinaden hikaye size bu avantajları sağlıyor. Belki ilerleyen bölümlerde, ilerleyen e, aşamalarda daha iyi ödüller, daha iyi e, şeyler verecektir umarım. Ben de bunları oynaya oynaya zaten sizlere paylaşacağım. Biliyorsunuz bu oyun e, geniş kapsamlı bir oyun. E, geniş kapsamlı ve çok e, çeşitli şekilde e, size alternatif sağlayan bir oyun. Yani kolay kolay sıkılmıyorsunuz. Yavaş yavaş yaparsanız gün içinde e, ödüllere sahip olur ve güzel bir zaman geçirirsiniz arkadaşlar. Ve keyif alırsınız. E, durum bundan ibaret. Umarım size bu videonun katkısı olmuştur. Umarım hikaye bölümünde kafanızda kalmış olan soru işaretlerini tamamlarsınız. Unutmayın, e, hikaye bölümündeki hangi aşamada olduğunuzu görmek istiyorsanız sağ tarafta hikaye butonuna tıklayın. Burada hangi aşamadasınız, nereleri kesmişsiniz, nereler iki yıldız kalmış, nerede tamamlamışsınız görebilirsiniz. Tek tek girip baktığınız zaman hangilerini bitirmediyseniz girip kesip üç yıldızı tamamlayıp açılmamış sandık ödüllerinizi alırsınız arkadaşlar. Bu şekilde tamamlarsınız. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.